Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda, bu dersimizde integral almada değişken değiştirme metodundan bahsedeceğim sizlere. Bunu integral alırken kullanmanız gereken integralin püf noktalarından bir tanesi. Nedir, nasıl yapılır? Bunu konuşalım beraber. Birkaç örnekle izah etmeye çalışayım. Şimdi bir şeyin integralini alabilmeniz için arkadaşlar bir fonksiyonun yanında illaki türevinin olması gerekir. Mesela adam birisi size x küp dx'in integrali nedir dese x'in türevi zaten bir olduğu için bunun integralini rahatlıkla alabilirsiniz. Ama bazen şöyle durumlarla karşılaşabiliriz arkadaşlar. Mesela bunu sileyim, başka bir örnekle izah etmeye çalışayım. Varsayalım ki şuranın içinde işte x küp eksi iki yazıyor. Çarpı bunun yanında da üç x kare diye bir fonksiyon var. Yanında da dx diye bir şey var. Normalde çarpımın integrali diye bir şey yoktur arkadaşlar asla. Siz bunları çarpıp tek parça haline getirip integralini alabilirsiniz ya. Ya da bugün işleyeceğimiz, bugün öğrenmeye çalışacağımız bu U deme, değişken değiştirme yöntemine başvuracaksınız. Neye U demeliyiz bir şeyin integralini alırken? Yanında türevi olan şeye. Kimin yanında türevi var? Şu x küp eksi ikinin. Öyle ya, eğer biz bu arkadaşı u dersek, yani değişken değiştirirsek u eşittir x küp eksi iki oluyor. Her tarafın nesini alalım arkadaşlar? Türevini, daha doğrusu diferansiyelini. U'nun u'ya göre türevi birdir. Diferansiyel olacağı için yanına du bir çarpı du'dan du ekliyoruz. Bunun türevini alırsak üç x kare yapar. ikinin türevi zaten sıfır. Yanına dx ekliyoruz ki diferansiyel olmuş olsun. Aa bak gördüğünüz gibi bu soruda var mı burası? Vallahi var. O zaman burası ne oldu arkadaşlar bizim için? Du olmuş oldu. Sorumuz şuna dönüştü yavrucaklar. U çarpı du'ya dönüştü. Şimdi burası da u, burası da u olduğu için normal sanki x dx'in integralini alıyormuşum gibi burayı ben u kare bölü iki artı c olarak dışarı çıkarabilirim. Neye u demiştik ama önce onu, onu da bir konuşalım. X küp eksi ikiye u demiştik arkadaşlar. Ha demek ki bu arkadaşın cevabı x küp eksi ikinin karesi bölü iki artı c şeklinde olmalıdır. Anladınız, kavradınız mı güzel çocuklarım acaba ne demek istediğimi? Başka bir örnek daha yapalım arkadaşlar. Başka bir örnek daha yapalım ki kafanıza otursun. Mesela diyelim ki karekökün içinde arkadaşlar iki x kare eksi üç x diye bir fonksiyon var. Çarpı bunun yanında da dört x eksi üç diye başka bir fonksiyon yazıyor. Dx. Bu dx olmadan olmaz. İntegrali bu olmaksızın asla alamayız. Bu integral çarpanı. Kime göre integral alacağımızı gösterir. Şimdi bir dakika, sıkıntı şurada. Karekökün içinde bir şey var. Dışarıda başka bir fonksiyon daha var. Bunları çarpsak zor. İçeri atmamız lazım falan. Kime u diyeceğiz? Şu arkadaşı u diyeceğiz arkadaşlar. Neden? Çünkü bunun türevi burada var bak.
Diferansiyeli. Kime u diyecekmişiz öğretmenim? iki x kare eksi üç x'e u dedik. Neden? Çünkü her tarafın diferansiyelini aldık. Du eşittir dört x yapıyor değil mi? Buranın türevi ikiyi başa attık. üç x'in türevi de üç yapar. Sonuna ne ekliyoruz öğretmenim? Dx ekliyoruz. Ana gördüğün gibi bak bu burada yazıyor mu? Vallahi ki yazıyor. Soru neye dönüştü o zaman çocuklar? U du'ya dönüşmedi. Kök u çarpı du'ya dönüştü. E kök u'yu ne yapayım ne yapayım? Şöyle yaz yavrum. Bunu konuştuk öbür derslerde. U üstü bir bölü iki diye yaz du. E tamam, buradan sonra devam ke. bir bölü ikiyi bir artırıyoruz. üç bölü iki yapıyoruz. Sonra artırdığımız sayıya yani üç bölü ikiye bölüyoruz. Artı c. Bu ikiyi ters çevir, yukarı çıkar. Ne oldu cevabın? iki bölü üç çarpı u üstü üç bölü iki. U neydi be? iki x kare eksi üç x'ti. iki x kare eksi üç x'in üç bölü ikinci kuvveti artı c. İsterseniz bunu da köklü sayı gibi filan yazabilirsiniz duruma göre. Ne anlatmaya çalıştığımı anladı mı arkadaşlarım? Herkes bakın yani bence bu kadar örnek yeterli. Ee, burada da bir sürü sorumuz var çünkü bizim. Onlarla devam edelim yavrucaklarım. Tamam. Bak neye u diyoruz arkadaşlar? Yanında türevi olan şeye. Yanında türevi olan, bunun türevi var. Fx'in adına u diyoruz. İki tarafın diferansiyelini alıyoruz. Du eşittir f türev x dx olmuş. O zaman soru şurası du olmuş oldu bizim için. Şu arkadaşı da u dediydik zaten. Soru u çarpı du'ya dönüştü. Bunu nasıl hesap ederim? Nasıl integre ederim? U kare bölü iki diye artı c. Neye u demiştik? Fx'e u demiştik. Fx her neyse onun karesi bölü iki. Ama burası illa u olacak diye bir şey yok mesela. U kare falan da olabilirdi. O zaman u küp bölü üç olacak. Anladım. Tamam. Hızlı hızlı gidelim çocuklar. Neye u diyelim mesela burada? Şu arkadaşa. Karesine mi? Kendi alttakine mi? Alttakine. Bunu u dedik yavrucaklar. U eşittir x kare eksi iki x oldu. Olsun hocam. Diferansiyelini aldın her tarafın. Du eşittir iki x eksi iki dx oldu. Yazıyor mu orada öyle bir şey? Yazmaz mı? Ama hocam başında üç diye üçten sıkıntı olmaz. Canını sıkma. Sayılarla sorunumuz yok bizim. üç çarpı u'nun nesi oldu burası bak çocuğum gördüğün gibi karesi oldu. Çünkü altı u dediydik. Çarpı du oldu. Tamam. üçü dışarı at. Bunun integralini al bakayım u kare du'nun. U kareyi bir artırıyorsun, u küp yapıyorsun. üçe bölüyorsun. Öyleydi değil mi? Artı c. üçleri salla gitsin. Ana bunun cevabı ne çıktı hocam? U küp artı c. Ne u'su be? Kime u demiştik biz? X kare eksi iki x'e u demiştik. X kare eksi iki x'in kübü artı c. C de zaten sıfırmış. Yazmaya gerek yoktur. Cevabımız Ceyhan olmuş oldu arkadaşlar. Anladın mı yavrum?
Anladım hocam. Devam. İkinci sorudayız çocuklar. Bak kökün içinde bir şey var, dışarıda bir şey var. Bu dışarıdaki şey acaba buranın türevi mi? Vallahi öyle. O zaman kimin türevi varsa yanında o arkadaşı u diyoruz. Köklü haline mi kendisine mi? Kendine kendine içeriye. U eşittir iki x küp eksi iki oldu. Du eşittir üç x kare dx oldu. Yazıyor mu hocam orada öyle bir şey? Yazıyor. Bak biri burada biri burada. E o zaman soru ne oldu acı? Sorumuz şuna dönüştü yavrular. Başta bunda bu du oldu. Onu sonra yazalım. Kök u çarpı du olmuş oldu arkadaşlar. Tamam. Bunun yerine u üstü bir bölü iki yazdık. Öyle yapıyorduk çünkü du. Artırdık. U üstü üç bölü iki bölü üç bölü iki artı c. Tamam. Ters çevir. iki bölü üç çarpı u üstü üç bölü iki. U neydi? Şu arkadaştı. X küp eksi iki üzeri üç bölü iki artı c. Vışt vışt. Neredesin? Neredesin? Cevap Bursa'da bizi bekliyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Ne kadar soru o kadar iyi. Bak güzel bir soru bu. Sınavda diyelim ki çıktı. Bir grafik vermiş. Şu arkadaşın da integralini sormuş. Burada sayılar yazıyor çocuklar. Biliyorsunuzdur çoğunuz da. Bunun adına belirli integral deniyor. Yani şöyle yapacağız. Bu integralin sonucunu hesaplayacağız. Diyelim ki büyük bir f çıktı. O zaman f beşten f üçü çıkarınca, yani üst sınırdan alt sınırı çıkarınca bu bize bu integralin sonucunu verecek. Ama önce burayı bir hesaplamamız lazım. Onu nasıl hesaplayacağız? İşte orayı hesaplarken bu u'dan u'dan faydalanacağız. Neye u diyeceğiz yavrum? Alttakine u diyeceğiz. F kare x'e. Hayır, fx'e sadece u diyeceğiz. Çünkü karesine dersek iki fx çarpı f türev x olur falan, karışır hikaye. Tamam, neye u diyecekmişiz öğretmenim? Fx'e. F'in ne olduğunu da bilmiyoruz bu arada ama grafiği var. Her tarafın şeysini alalım, diferansiyelini du. Bunun türevini alalım. F türev x yapar. Bilmiyoruz ne olduğunu. Yazıyoruz işte. Dx. Yazıyor mu öğretmenim burada böyle bir şey? Bak yazıyor, gördüm ki. F türev, o zaman yukarısı dx oldu. Soru şuna dönüştü yavrum. Yukarısı pardon du oldu. Aşağısı ne oldu hoca? U kare oldu. Kaçtan kaça kadardı burası? üçten beşe kadar. Onlara bakacağız sonra. Bunu hesaplamak için şöyle yaz önce. Bunu yukarı taşı. Öyle yapıyorduk çünkü hep. U üstü eksi iki du. Tamam. Şimdi bu arkadaşın integralini bulabilirim. Nasıl buluyordum? Artırıyorum eksi ikiyi bir. Eksi bir yapar. Sonra eksi bire bölüyorum. Artı c. Ha, ama sınırlar da duruyor bu arada. üçten beşe kadar. Onu da hesaplayacağız en son. Yerine koyacağız. Üsttekini koyacağız, alttakini koyacağız. Bunu aşağı atsak çocuklar. U üzeri eksi bir, bir bölü u diye girer. Eksiyi de öne yansıtsak. Eksi bir bölü u artı c.
Tamam hocam. Ne oldu yani şimdi burası? üçten beşe kadar. U neydi birader? Fx'ti. O zaman bizim eksi bir bölü fx'i hesaplamamız lazım. C'ye de burada çok gerek yok. Belirli integral olduğu için zaten götürecek. Kaçtan kaça kadar öğretmenim? beşten üçe kadar. Yani şöyle yapacağız arkadaşlar. F beşi bulacağız. F üçü bulacağız. İkisini birbirinden çıkaracağız ama eksi bir bölü olarak yani. Şöyle devam edeceğiz yolumuza. Eksi bir bölü F beş. Tamam mı yavrum? E sonra eksi eksi bir bölü F üç. Çünkü iki tane F var yani oradan dolayı. İşte eksi var. F beş kaç? Belli değil lan. Bu beş burada. Tık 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 çıktığın zaman F beş bizi ikiye postalıyor çocuklar. O zaman bir bölü iki oldu burası. Eksi F üç kaç? Kaçı var mı? altı. O zaman burası da bir bölü altı oldu yavrum. İki tane eksi yan yana gelince artı oldu. üç de çarp burayı altı olsun paydamız. Eksi üç bölü altı artı bir bölü altı iki bölü altı yapar arkadaşlar. Eksi ama. Cevap cevap bir bölü üç. Sadeleştir biraz. Budur olayımız. Net bir şekilde bütün kardeşlerimiz idrak edebildi mi acaba bu hikayeyi? Tamam mı yavrum? Sorulara bakıyorum. Size çok bakamıyorum. Siz takip ediyorsunuz. Hızlandırıp dinlersiniz. Bir şey yaparsınız falan filan. Geçtik. Bak şimdi şöyle bir soru var. Neye u diyeceğiz öğretmenim? Şu iki x kareye u diyeceğiz çocuğum. Neden? Çünkü yanında iki x var. Dx ile beraber bu bunun diferansiyeli oluyor. Yani yanında türevi olan, yanında diferansiyeli olan şeye u diyeceksin. Neye u diyecekmişim? X kareye. Her tarafın diferansiyelini aldım. iki x dx. U'nun u'ya göre türevi birdir ama diferansiyel olduğu için yanına bir du. Du yani. Yazıyorum burada böyle bir şey yazıyor. O zaman soru şuna dönüştü çocuk. F türev u çarpı du oldu bak. Türevi duruyor burada. Peki bana de bakayım türevle integral birbirini götürür mü? Tabii götürür hocam, anlattın ya sen onu başlarda. Ben de biliyorum zaten. Türevle integral birbirini götürdü. Tamam ki. O zaman şey çıktı. Ne çıktı? F U çıktı. Ne U'su be adam hasta etme. Artı C. Neye U demiştik biz? X kareye U demiştik. O zaman cevabımız F X kare artı C oldu. Var mı böyle bir cevap? Olmaz mı Ceyhan? Öğrendin mi çocuk iyicenek? Tamam mı yavrum? Devam. Bak bu da kral bir soru. Denemelerden filan çıkabilecek tarzdan bir soru. Grafik vermiş. Bu arkadaşın belirli integralini soruyor. Tamam. Neye u diyelim, neye u diyelim? Fx'e u diyelim. Ama karesine değil ha, kendisine. Niye hocam? Çünkü kare olunca iki fx çarpı f türev x olur. Hani iki fx diye bir şey yok. Türevini aldığımız zaman. Tamam. Kime u diyecekmişiz? Sen söyle bana fx'e.
Her tarafın diferansiyelini al, anladık zaten. Du eşittir f türev x dx. Tamam. Getir şimdi soruyu dönüştür. Soru neye dönüştü çocuk? Neye dönüştü yavrum? Kalem siyah yapayım bu sefer. Soru şuna dönüştü çocuk. Eksi birden ikiye kadar u kare çarpı du'ya dönüştü. Öğretmenim bunu nasıl hesaplıyorduk? U küp bölü üç diye hesaplıyorduk. Kaçtan kaça kadar? Eksi birden ikiye kadar. U neydi be? Fx'ti. Yani o zaman fx'in küpü bölü üç. Kaçtan kaça kadar? Eksi birden ikiye kadar. Yani ne yapacağım ben? F ikiyi bulacağım. Küpünü alacağım. üçe böleceğim sonra. Sonra f eksi biri bulacağım. Küpünü alacağım. üçe böleceğim. E, grafikten bulacağım onları da. F iki kaç bak söyle bana. Burası ikiye sıfır noktası olduğuna göre sıfır. sıfır, sıfır, sıfır. sıfır bölü üçten sıfır. Eksi. F eksi bir kaç öğretmenim? üç. Görüyorum. üçün kübü bölü üçten yirmi yedi, dokuz. Nasıl dokuz hoca? Eksi dokuz. Artı dokuz da var şıklarda. Dikkat et. Cevap Bursa. Tamam mı yavrum? Anladın mı? Öğrendin mi? Güzel, yakışıklı, güzel bir şekilde. Değişken değiştirme metodu budur. <coughs> Filan falan. <clears throat> Soru. Hemen gelsin. Şunu diyeceğiz. Öğrendik artık. Tamam. Neye? Neden? Çünkü onun türevi var yanında. Ama türevi bunun otuz iki x değil. Ya sayılar dert etme. Sayıları halledersin. Sayılar problem değil. Neye u diyecekmişiz? X kare eksi üçe. <clears throat> Aldık her tarafın diferansiyelini. Du eşittir iki x dx. Yazıyor mu burada iki x? Yazıyor. Fazlası bile var. O zaman bu otuz ikiyi şey diye ayıralım çocuklar. on altı çarpı iki x diye ayıralım. Çarpı işte x kare eksi üçün kübü dx. Ben size diyorum ki şurası ne oldu? Du oldu değil mi bak? on altı çarpı ortası da u küp oldu çocuk. Du. on altıyı dışarı atabilirsin. Sorun yoktur. Bunun integralini nasıl alacağız? U üzeri dört bölü dört de yine. Artı c. Tamam ki. on altı ile dördü sadeleştir. dört çarpı u üzeri dört artı c. U'lar dörtler karışmasın. Neye u dediydik? X küp eksi ikiye. Değil mi? Ne alakası var? X kare eksi üçe. Nın dördüncü kuvveti. Bölü dört filan kalmadı. Bölü dört filan kalmadı. Cevap Ceyhan. Denizli. Tamam mı yavrum?
Anladın konuyu. Böyle. Böyle. Son olarak şunu da yapalım bak. Neye u diyeceğiz öğretmenim? Şu arkadaşı. F ile beraber. Çünkü bak türevi var. Bunun da türevi var. Yani ikisinin de türevi var. Neye u diyormuşuz? F x kare eksi bire. Dedik. Türevini aldık du. Şimdi buranın türevi nasıl alınır? Şimdi türev konusunu hatırla. Dıştan başlarsın önce. Önce f'in türevini alırsın. F türev x kare eksi bir diye yazarsın. Sonra içeriği hiç dokunmazsın. Sonra çarpı bir de içerinin türevini yazarsın. Bileşke fonksiyon türevi. iki x'tir bu içerinin türevi de dx. Diferansiyel. Var mı burada böyle bir şey? Vallahi var. Aynısı var bak. Du oldu burası o zaman. Sorumuz neye dönüştü kardeşcağızım? Yukarı yazıyorum. U du'ya dönüştü. E bunu nasıl hesaplayacağız? Bunun üstünde bir var. Bunun karesi bölü iki oldu. Artı c. E tamam, neye u demiştin? Artistlik yapma. F x kare eksi bire. Bunun karesi anlamında. Yok, hatta burada yazdığı gibi yazalım. Cevap şu oluyor işte, uzatma. F kare x kare eksi bir, yani fx karesi bölü iki artı c. Tamam mıyız yavrularım? Geçiyorum. Bitti. Tamam. Arkadaşlar noktalıyorum burada. Umarım faydalı olmuştur. İşte beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar. Ne zaman dinliyorsanız hepsinin iyisinde.